Yaşamın gerçeklerine yoğunlaşırsanız sonuçlar karşısında hayal kırıklığına uğramazsınız. Bir insanın bilinçli ya da bilinçsiz olarak ibadet ettiği ilah, ibadet edenin akli statüsünü belirler. Bir Hintliye Tanrı'yı sorun, size görkemli bir kabilenin güçlü reisini tarif edecektir. Bir pagana Tanrı'yı sorun, size ateş tanrısından, su tanrısından, şu tanrısından ve bu tanrısından bahsedecektir. Bir İsrailliye Tanrı'yı sorun, zorlayıcı yöntemlerle hükmetmeyi uygun bulan Musa'nın tanrısını anlatacaktır. Yani on emri. İsraillileri cepheye sürükleyen, mülkiyetlere el koyan, mahkumları öldüren ve şehirlere çöpleri yığan Josua'yı. Sözde kafirler tanrılarının putlarını yapmışlardır ve bunlara tapmaya alışkınlardır. Ama en azından en zekiler arasında bu putlar yaşamlarında gerçekleşmesini istedikleri niteliklere zihinsel olarak yoğunlaşmalarını sağlayan görünür dayanaklardır. yirmi birinci yüzyılda bizler teoride sevgi tanrısına taparız. Ama pratikte kendimize zenginlik, güç, üslup ve resmiyet putları yaparız. Onların önünde diz çöker ve onlara taparız. Onlara yoğunlaşırız ve bu şekilde yaşamımızda ortaya çıkarlar. on yedinci bölümün içeriğine hakim olan öğrenciler semboller ile gerçekleri karıştırmaz. Sonuçlardan çok sebeplerle ilgilenir. Yaşamın gerçeklerine yoğunlaşır ve bundan sonra sonuçlar karşısında hayal kırıklığına uğramaz. Bölüm on yedi. Bize insanın her şeyden üstün olduğu söylendi. Bu üstünlük zihin yolu ile sağlanır. Düşünce, onun altındaki her prensibi kontrol eden bir eylemdir. Mantığın yüce özü ve nitelikleriyle oluşan en yüce prensip, zorunlu olarak koşulları ve temasa geçtiği her şeyin ilişkilerini ve yönlerini belirler. Zihinsel güçlerin titreşimleri en iyi ve dolayısıyla en güçlü varlıklardır. Zihinsel gücün doğasını ve transandantalliğini algılayanlar için fiziksel güç önemini yitirir. Evrene beş duyumuz üzerinden bakmaya alışkınız ve bu deneyimlerle antromorfik kavramlarımız ortaya çıkar. Ama doğru kavramlar sadece ruhsal sezgiyle elde edilir. Bu sezgi zihnin titreşimlerinin hızlandırılmasını gerektirir ve sadece zihin belirli bir yönde sürekli olarak yoğunlaştırıldığında elde edilir. Sürekli yoğunlaşma bölünmemiş bir düşünce demektir ve sabrın, ısrarın, sebatın ve iyi düzenlenmiş bir sistemin sonucudur. Büyük keşifler uzun süreli araştırmaların sonuçlarıdır. Matematik biliminde uzmanlaşmak yıllar süren yoğun bir çaba gerektirir ve en büyük bilim zihnin bilimi sadece yoğun çaba ile ortaya çıkabilir. Yoğunlaşma genellikle yanlış anlaşılır. Aslında sadece zıttı gerekliyken onunla ilintili bir çaba ya da eylem fikri vardır. Bir aktörün büyüklüğü karakterini tanımlarken kendisini unutmasında, onunla bütünleşmesinde yatar. Öyle ki seyirci performansın gerçekliğinden etkilenir. Bu size gerçek yoğunlaşma hakkında doğru bir fikir verecektir. Bir şeye öyle dalın ki başka hiçbir şeyin bilincinde olmayın. Bu tür bir yoğunlaşma sezgisel bir algıya ve üzerinde yoğunlaşılan nesnenin doğası hakkında bir ön seziye neden olur. Tüm bilgiler bu tür bir yoğunlaşmanın sonucudur. Yani cennetin ve dünyanın sırları zorla elde edilmiştir. Yani zihnin Bir mıknatıs olur ve bilmek arzusu bilgiyi çizer, karşı konulmaz biçimde onları çeker, sizin yapar. Arzu genellikle bilinçaltıdır. Bilinçli istek nadiren nesnesini gerçekleştirir ve bu sonuncusu anında ulaşımın dışındadır. Bilinçaltı arzular zihnin uykudaki yetilerini uyandırır ve zorlu sorunlar kendi kendilerine çözülürler. Bilinçaltı yoğunlaşma ile herhangi bir yönde harekete geçirilebilir ve amacımıza hizmet etmesi sağlanabilir. Yoğunlaşmanın uygulanması fiziksel, zihinsel ve ruhsal varlığın kontrolünü gerektirir. Fiziksel, zihinsel ya da ruhsal her bilinç durumu kontrol altında olmalıdır. Yani ruhsal gerçek kontrol eden etkendir. Kısıtlı başarıyı aşmamızı ve düşünce biçimlerini karakter ve bilince dönüştürebileceğiniz noktaya erişmenizi sağlayan budur. Yoğunlaşma düşüncelere dalmak değildir. Bu düşüncelerin pratik değerlere dönüştürülmesidir. Ortalama bir insan yoğunlaşma kavramından bir haberdir. Her zaman sahip olma feryadı vardır ama olma feryadı yoktur. Biri olmadan diğerini elde edemeyeceklerini, eklenecek şeyleri bulmadan önce krallığı bulmaları gerektiğini anlamazlar. Anlık şevklerin değeri yoktur. Amaca ulaşmayı sağlayan sınırsız kendine güvendir. Zihin ideali biraz yükseğe yerleştirip çıtanın altında kalabilir. Eğitimsiz kanatlarla göğe süzülmeye kalkıp uçmak yerine yere çakılabilir. Ama bu başka bir deneme yapmamak için iyi bir neden değildir. Zayıflık zihinsel başarının tek engelidir. Zayıflığınızı fiziksel kısıtlamalara ya da zihinsel belirsizliklere bağlayıp yeniden deneyin. Huzur ve mükemmellik tekrar ile kazanılır. Gökbilimci zihnini yıldızlara odaklar ve onlar da sırlarını ifşa ederler. Jeologlar zihinlerini yeryüzünün oluşumuna odaklarlar ve ortaya jeoloji çıkar ve buna benzer şeyler. İnsanlar zihinlerini hayatın sorunlarına odaklarlar ve sonuç günün geniş ve karmaşık toplumsal düzeninde açıktır. Tüm zihinsel keşifler ve başarılar istek ve yoğunlaşmanın sonucudur. İstek en güçlü eylem biçimidir. Daha ısrarlı istek daha otoriter bir dışa vurumdur. Yoğunlaşmayla karılan istek herhangi bir sırrı doğadan koparıp alacaktır. Büyük düşünceleri anlamakta, büyük düşüncelere tekabül eden büyük hisleri yaşamakta zihin yüce şeylerin değerini onayladığı bir durumdadır. Bir dakikalık samimi bir yoğunlaşmanın yoğunluğu ile olmak ve başarmak özlemi sizi uzun yılların yavaş, normal ve zorlanmış çabalarından daha ileriye götürebilir. İnançsızlığın, zayıflığın, güçsüzlüğün ve kendini aşağılamanın demir zincirlerini çözebilir ve üstesinden gelmenin keyfini alırsınız. Girişim ve özgünlük ruhu ısrar ve zihinsel çabanın sürekliliğiyle gelişir. İş yoğunlaşmanın değerini öğretir ve karakterin kararını teşvik eder. Pratik bir önsezi ve hızlı karar verme yetisi geliştirir. Her ticari işteki zihinsel öğe kontrol eden etken olarak baskındır ve istek de başlıca güçtür. Tüm ticari ilişkiler isteğin dışa vurumudur. Sağlam ve dayanıklı faziletler ticari iş ile gelişir. Zihin sabitlenir ve yönlendirilir, verimli hale gelir.
Temel gereklilik zihnin güçlendirilmesi ve böylece dikkati dağıtan şeylere ve sezgisel yaşamın dik başlı itkilerine üstün gelmesidir. Yani yüksek ve alçak benlik arasındaki çatışmadan başarılı çıkmaktır. Hepimiz birer dinamoyuz. Ama dinamo tek başına bir şey değildir. Zihin dinamoyu çalıştırmalıdır. O zaman faydalı olur ve enerjisi belirgin olarak yoğunlaşabilir. Zihin gücü hayal bile edilemeyen bir makinedir. Düşünce ise daima çalışan bir güçtür. O tüm biçimlerin ve biçimlerde meydana gelen tüm olayların yöneticisi ve yaratıcısıdır. Fiziksel enerji düşüncenin kudreti karşısında bir hiçtir. Çünkü düşünce insanların tüm diğer doğa güçleriyle donanmasını sağlar. Titreşim düşüncenin eylemidir. Dışarıya ulaşan ve yapılandırmak ve inşa etmek için gereken malzemeyi çeken titreşimdir. Düşüncenin gücüyle ilgili mistik olan hiçbir şey yoktur. Yoğunlaşma sadece bilincin dikkatini yönelttiği nesne ile ilişki kuracağı noktaya odaklanabileceğini ifade eder. Gıdanın vücudun özüne emilmesi gibi zihin de dikkatini yönelttiği nesneyi içine alır ve ona bir yaşam ve varlık sunar. Eğer önemli bir konuya yoğunlaştıysanız sezgisel güç harekete geçecek ve isteğin bizi başarıya götürecek malumatın doğasına girmesine yardım edecektir. Sezgi tecrübe ya da hafızanın yardımı olmaksızın sonuca varır. Sezgi genellikle mantık gücünün ötesindeki sorunları çözer. Sezgi genellikle ürkütücü bir hızla gelir. Aradığımız gerçeği öyle doğrudan ortaya çıkarır ki ulu bir güçten geliyormuş gibi görünür. Sezgi eğitilebilir ve geliştirilebilir. Bunu yapmak için kabul edilmeli ve onaylanmalıdır. Eğer sezgisel ziyaretçi krallara layık bir şekilde karşılanırsa yeniden gelecektir. Karşılama ne kadar samimi olursa ziyaretleri o kadar artar. Ama eğer görmezden gelinirse ya da ihmal edilirse ziyaretlerini azaltacaktır. Sezgi genellikle sessizlikte gelir. Büyük zihinler sıklıkla yalnızlığı ararlar. Hayatın büyük sorunlarının devreye girdiği yer burasıdır. Bu nedenle bunun için mali gücü olan her iş adamının rahatsız edilemeyeceği özel bir ofisi vardır. Eğer özel ofise gücünüz yetmiyorsa en azından her gün birkaç dakika yalnız olabileceğiniz bir yer bulun. Başarı için gerekli olan o yenilmez gücü geliştirmenizi sağlayacak düşünce zincirini izlemek için. Temel olarak bilinçaltının güçlü olduğunu unutmayın. Harekete geçme gücü verildiğinde yapılabilecek şeylerin sınırı yoktur. Başarı dereceniz isteğinizin doğasıyla belirlenir. Eğer isteğinizin doğası doğa yasası ile ya da evrensel zihin ile uyum içindeyse yavaş yavaş zihni azat eder ve size yenilmez bir cesaret verir. Üstesinden gelinen her engel, kazanılan her başarı gücünüze daha çok inanmanızı sağlayacak ve muazzam bir kazanma yetisine sahip olacaksınız. Gücünüz zihinsel tavrınızla belirlenir. Eğer bu tavır başarı ise ve daimi olarak sağlam bir amaçla tutuluyorsa sessizce talep ettiğiniz şeyleri görünmez bir alandan kendinize çekeceksiniz. Zihninizde düşünceyi tuttuğunuzda yavaş yavaş somut bir şekil alacaktır. Belirli bir amaç görünmez dünyaya gidip amacınıza hizmet etmek için gereken malzemeleri bulacak olan sebepleri harekete geçirir. Gücün kendisi yerine sembollerin peşine düşebilirsiniz. Onur yerine şöhret, zenginlik yerine Para isteyebilirsiniz. Her şekilde onları elinize aldığınızda kül olup uçtuklarını göreceksiniz. Zamansız zenginlik ya da mevki elde tutulamaz çünkü kazanılmamıştır. Sadece verdiğimizi alırız. Ve vermeden almaya çalışanlar her zaman karşılık yasasının merhametsizce kesin bir denge sağladığını görürler. Yarış genellikle para ya da gücün başka net sembolleri için yapılır. Ama gücün gerçek kaynağının kavranmasıyla sembolleri görmezden gelecek duruma gelebiliriz. Bankada yüklü bir hesabı olan bir insan ceplerini altınla doldurmayı gereksiz bulur. Yani gücün gerçek kaynağını bulmuş birisi artık taklitlerle ve gösterişle ilgilenmez. Düşünce genellikle görünürde evrimsel yönlere yönelir. Ama eşyanın temel prensiplerini, kalbini ve ruhunu ele geçirebileceği iç dünyaya da döndürülebilir. Eşyanın kalbine indiğinizde onları anlamak ve yönetmek nispeten daha kolaydır. Çünkü eşyanın ruhu onun ta kendisi, yaşamsal parçası, gerçek varlığıdır. Biçim ise sadece içteki ruhsal aktivitenin dış tezahürüdür. Bu haftaki alıştırmanız için bu derste açıklanan yöntem ile mümkün olduğuna uyumlu bir biçimde yoğunlaşın. Amacınızla ilgili hiçbir bilinçli çaba ya da eylemin varlığına izin vermeyin. Tamamen rahatlayın, amaca yönelik her tür kaygı düşüncesinden uzak durun. Gücün sessizlikten geldiğini unutmayın. Düşüncenin onunla tamamen ilişki kurana kadar, başka hiçbir şeyin bilincinde olmayana kadar nesnenizde yaşamasına izin verin. Eğer korkuyu bertaraf etmek istiyorsanız cesarete yoğunlaşın. Eğer yoksulluğu bertaraf etmek istiyorsanız bolluğa yoğunlaşın. Eğer hastalığı bertaraf etmek istiyorsanız sağlığa yoğunlaşın. İdealinize her zaman zaten var olan bir gerçekmiş gibi odaklanın. Bu tohum hücredir. Sonunda şeklen ortaya çıkması için gereken ilişkiyi ortaya çıkaran, ona rehberlik eden ve onu yönlendiren sebepleri harekete geçiren yaşam prensibidir. Düşünce onu besleyebilenlerin mülkiyetidir.